Serimizde o popüler şampiyonlardan biri olan, lan neydi lan bu şampiyon ilk çıktığında piyasaya? Herkes Jinx Lulu, Jinx Lulu, Jinx Lulu. Az mı öyle winledik ya? Karşınızdayım. Yuumi'yi dövelim böyle. Ne güzel hasar yedi öyle. Tek başına. Temiz. Yanında Seraphine var. Bana gayet güzel müzik dinletiyor. Ormanda Loncamın Gülü Eray aynı şekilde. İzleyicilerim, siz canlarım, tekrardan hoş geldiniz. Bir tane daha vuralım. Şimdiden videoya böyle bir like bırakırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca abone değilseniz artık yani ben şurada ufacık bir kadro kaldık. Tam farmı alamadım. Karşıda Kha'Zix, Renekton, Orianna var. Böyle hani CC bakımından bir problem yok. Pozisyonumu koruduğum sürece güzel işler çıkartabilirim. Hele bir late game'e gidersek var ya. Geliyor oraya. Oraya Tristana geliyor. Evet. Nereye? Ha, yukarıya zıplamışlar bunlar. Olursa geliriz oraya. Burada Tristana. Ha? Maalesef canım ya. Maalesef ya. Maalesef ya. Tek hemen dönelim. Ulti lazım mı bir yere? Taksi lazımdır abi.
Yok ya, şu an sıkıntı yok da. Beni bir bastılar.
Ama bir derde girmişsiniz. Belli orada bir dertli olaylar dönüyor Eray'ım. Hiç sıkıntı yok. Oradan bir kill alalım hemen Eray'cım. Tık. Tertemiz. 10 numara 5 yıldız kralım. Oyunda bir Jinx olduğunu hatırlatalım Kha'Zix'e. Aha. Buradan bir 2 2 2'de 2 de geldi. 2'de 2 geldi. Yapma ama o ultiye hiç gerek yoktu ya. Bu KS'ye de hiç gerek yoktu Seraphine. Flashları yok, bir şeyleri yok yani. Böyle agresif gereksiz skill'ler. Hızlı FF istemiyorum bu oyun, video çekiyorum. Bu videoda eğlence var. Bu videoda heyecan var.
Kha'Zix'in o taraflarda olabilir. Bir totem at istersen.
Hemen atacağım. Şurayı şöyle alalım. Attı zaten sağ olsun Seraphine. Ben şuradan şunu kıralım. Eriği de yiyelim. Şuraya da totem atalım. Hiç sorun yok. Rakibin blue'su var. Yukarıdalar bunlar. Herhalde videosunu çektiğim, çekmediğimiz ADC kalmadı yani. Biz burayı çok fena dövüyoruz. Ben dalarsam birileri gelirse bana lütfen söyle. Çok zorluyoruz çünkü.
Geldim geldim.
Kule bende.
Kule ben de çıkıyorum. Çık çık çık, zorlama. Ayarlayacağız. Sana biri geliyor olabilir. Tamam, ilk kuleyi alalım biz. Ejder'e başlasana Seraphine sen. Ben neyindeyim?
Bence Ejder bir tık sıkıntı ama abi Ejder başladım.
Burayı. Smite'ın var mı? Smite'ın var mı? Hiç sorun yok biliyor musun? Kulenin canı çok az burada. Yukarıdaki... Buraya gelsene, kuleyi açalım ya. Gel. Yanımda dur. Yanımda dönme dönme. İlk kuleyi açalım. Boş ver mi de? Alameti açtı. Kule. Kule kule kule. İlk kuleyi alamadık ya. Ben kuleye vurdum, fark ettin mi onu?
Bize evet fark ettim de bize gelen olabilir.
Görüyorum. Alamete yetişemedik. 4700 gold'la base attım Eray. İtemlerime bak acil.
Sen 7000 gol.
Acil itemlerime bakın. Oyun çok dert. Red'i alıyorum. Bize daha hiç gelmene gerek yok.
Valla
Diğer taraflarda full takıl.
sana şu an bir 4 kişi gelirse ölürsün. Ondan sonrası zor.
Orianna geliyor yukarı. Yukarı Orianna geliyor.
Sorun yok.
Orianna iyi vuruyor lan.
Bak Renekton'u bir ulti bakabilirsin kule altında.
Göremedim. Attım şöyle.
Renekton kule altında.
<laughs> Tık. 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 Ah ulan. Yeme o baitleri Eray'ım. Nasıl bak manyak nasıl gidiyor.
Sıçrattı ya bir anda.
Biz zaten şu an Seraphine oyunu döne döne domine edeceğiz. Bak Tristana bir hata yaptılar lane'de. Oyunu dar ettim heriflere. Yok. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Biz burayı kestik. Burada sıkıntı yok.
Biz de buraya aldık. Diyoruz biz de. Jungle temizlenmiş burada lan. 3000 gold'um var. Base atıyorum. Runa anım da bitti. Dert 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 dert.
Sen bir tık belki MR alabilirsin abi. Çünkü Yuumi Orianna tek yeme bir anda.
Ben bir şey diyeyim mi? Hiç sorun yok ya. Ne ejderi çıkıyor? Alev. Alev'e 1,5 dakika var.
Ama önce alamet.
Şu an tek sıkıntı. Evet, şu an tek sıkıntı. Senin de aklında bulunsun Eray. Orianna. Orianna'yı aradan çıkarmamız lazım. Ben bota gidiyorum. Bot kuleyi alacak yoksa bu.
Kha'Zix'i çıkardım.
Öldü bu. Ne durumdasınız orada?
Burası temiz. Ama
Ben buradan kuleye devam edeyim mi? Ne diyorsun?
etme.
Oraya mı geleyim?
Ben öldüm. İkisi de iki kişi bir can. İkisi de bir candı abi.
Yani.
Böyle ultiyle ölebilir. Sıkıntı yok.
Ah. Bu sefer yakın geçti.
Ejder'e yetişeceğim. Bir şey kaybetmeyeceğiz.
Ah. Orianna da oradan ulti attı. 1000 gold verdim. Seraphine ne yapıyor ya? Ulan 2'ye 1 almışım. Abi çok gereksiz pushluyorlar. Çok gereksiz bu hareketler. Saçmalığa bak. Eray riski hareket yapma. Eli alev ejderi var. Tristana'ya dönebilirsin. Tek o kaldı. Tek o kaldı. <clears throat> Şimdi bunu ben alacağım. Bir de Zhonya alayım. Bir tık defansif. 12.000 gold'dayım. Oğlum Orianna da çok iyi durumda ya. Benim kadar taşıyamaz ama bu oyunu. Benim gold şeye oranla gidiyor. Aha. Ne oluyor oğlum? Bu neyin özgüveni böyle?
Ben arkandayım. Arkandayım.
Biz beraber takılalım bu saatten sonra. Red alayım.
Gel sana, evet gel sana red alalım.
Beraber takılalım. Trollemeyelim maçı. Bunlar inandılar. Alma potansiyelleri de var.
Red'i ben alıyorum.
Alev ejderi de bizde güzel.
Alamet var üstümde. Süresi bitecek.
Seraphine alsın. Sal bir yerden alameti.
Mid'den salıyorum.
Sal sal.
Mecburen çünkü süresi bitecek.
Sal sal.
O. Yone ne yapıyor? Yone girdi abi.
Ya minyonların geldiği zamanlamaya bak. Aldın mı alameti?
Şu an salmadım. Şimdi saldım.
Bir tane hit atar mı ortaya?
Atar atar.
Flash'ım yok ya.
Baron çıktı. Renek bizim Nos'u kapattı.
Oriana'nın mı? Öldü mü o peki?
Abi yukarı gel yukarı gel.
Geliyorum. Aa.
Ben tek yedim ya adamdan.
Burası çok kötü.
Bence reset alalım satmayalım. Evet.
Takım niye böyle ya? Çok düşük takım. Armor alan var mı karşıda? Ben şu şeyi niye bu kadar geç aldım ya? Cellad'ın çağrısını. Niye bana hiç söylemiyorsun? Çok daha önceden almam gerekiyordu.
Bir şey diyeyim mi? O kadar kastın ki aklıma bile gelmedi.
Değil mi? Değil mi? Hadi ben unuttum.
Evet.
Millet videoda çıldırmıştır abi ne yapıyorsun diye. Yuumi var karşıda falan, Renekton. Abi Orianna çok sıkıntı oğlum. Bu ne? Nereye gidiyorum? Öldüm.
Oy, neye öldüm ben? Luden sekti değil mi bana? Anasını avradını Luden sekti. E güzel, en azından böyle iğrenç bir fokusa karşılık verebildik. Baron yapabilir misiniz?
Yaparız da galiba adamı kestik.
Abi şu an karşıdan 3 kişi yok, bizden 1 kişi yok. 4 ve 2. Erikleri yem. Heal al Seraph'in yanında. Orianna çok zorlar gibime geliyor sizi ya. Manası yoktu ama. Aman. Ay.
Aa, tek yedim. Tek yedim. Umarım ölmez o. O da öldü. O da öldü. Sen kıs, bence o kuleyi sal. İnventor tutmaya çalış.
Yaparız ya. Yetişiyor mu ejdere?
Ucu ucuna hızlı alabilirler ama.
Ne ejder? Oyun ne derde girdi ya kral. Bu yolda bir yerde pusuyordur ha bunlar. Oha. Cidden gidelim mi ya şöyle? Baron var. Pink girdi. Ya bu ne oğlum ya? Bir anda engage yapmamız lazım bizim bu herife. Orianna'ya. Yoksa böyle çok kötü dayak yeriz.
Kha'Zix'leri yok. Kha'Zix'leri yok. Direkt ben keserim şu an Orianna'yı. Şu an fight atmamız lazım. 3 ve 5.
Hadi. Slow yedi. Oo. Elgato kapandı. Öyle bir tek yedim ki Elgato kapandı. Öyle bir tek yedim ki <laughs> Elgato kapandı. Abi ben Orianna'ya yaklaşamıyorum yavrum. Seraphine bir ulti atmış. Ne oluyor kralım, ne oluyor? Ne oluyor? Yapma güzelim. Elgatom bir tanem. Aşkım. Ay. Ay yone. Ay yone. Öldü mü adam? Öldü. Çok uzun süre verdi bekleme. Haberin olsun. Orianna'nın gold'u bir kez. Helal olsun elemana. Sana bir şey diyeyim mi? Aklın sonu falan filan hiçbir türlü kurtarmaz bu herife karşı.
Büyük ihtimalle tuzak kurmuşlardır abi. O dikkat edelim.
Abi ben kafa atamam ki. Baksana Orianna'ya. Orianna'nın ultisini beklemem lazım ben. Seraphine çok güzel bir ulti atması lazım bir anda bir köşeden. Sonra fight. Bam güm. Nasıl ittiriyor? Bu adam ultisi yok. Tamam aldık aldık. Penta ver. Gel lan buraya.
Nerede adam? Nerede oğlum? Penta ver lan. Bitirme. Dur. Oğlum adam base'de miydi?
Adam base atmış bile.
Ya kanka ama yani hiç hoş oldu mu? Çok içimde kaldı ya. Ultiyi dedim hemen atmayayım. Flash falan atar diye bekletir flash'ını diye. Neyse güzel kapanış oldu. Güzel kapanış oldu. Pentalı bitirsek çok tatlı olurdu. 10 numara 5 yıldız. Efendim 33.000 hasarla Orianna'dan az vurmuşuz. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou, Caillou, Caillou.